Dezenfektan ve Temizlik Mendili Evde Nasıl Yapılır? Yazar: Anna Meredith Miller. Çevirmen: Mert Görkem Önses. Editör: Çağrı Mert Bakırcı. Seslendiren: Türker Yılmaz. Dezenfektan ve temizlik mendili bulamazsanız kendiniz yapabilirsiniz. Yüz maskeleriyle başladık ve sıra el dezenfektanlarına geldi. Birkaç ay önce değerli olmayan maddeler yüksek koronavirüs tehdidi dolayısıyla artık çokça talep görüyor, stoklanıyor ve mağaza raflarından kayboluyor. Halk sağlığı uzmanları sağlıklı kişilerin yüz maskeleri takması önerisinde bulunmasa da yerel eczanenizdeki el dezenfektanları ve temizlik mendillerinin tükenmesi halinde kendi el dezenfektanınızı ve temizlik mendilinizi yapabilirsiniz. Business Insider, William Patterson Üniversitesi Biyoloji Bölümünde profesörlük görevini sürdüren ve mikroplarla dolu bir dünyada hayatta kalma el kitapçığı The Handbook Surviving in a Germ-Filled World adlı kitabın yazarı Miriam Warman'la bir röportaj gerçekleştirdi. Kendi el dezenfektanınızı yapmanız için ihtiyacınız olan tek şey ispirto üretiminde kullanılan izopropil alkol veya bira, şarap ve diğer alkollü içeceklerin yapımında kullanılan etil alkoldür. Warman şöyle diyor. Burada önemli olan el dezenfektanı yapımında alkolün aktif bir madde olması. Cildinizin daha az yanmasını sağlamak için alkol kuruduktan sonra cildinizi nemlendirebilirsiniz. Ayrıca izopropil alkole birkaç damla aloe vera da ekleyebilirsiniz. Ancak alkolün etkisini çok fazla azaltmamak için elde ettiğiniz sıvının %60'ın üzerinde alkol oranına sahip olduğundan da emin olmanızda fayda var. Warman, alkol oranının %60'ın altına düşmesi halinde dezenfektanın etkisinin oldukça azalacağını söylüyor. Oregon Live, %91 oranında izopropil alkol içeren bir bardağın 3'te 2'sinin bir bardak aloe vera'nın üçte biriyle karıştırılmasını öneriyor. Elde ettiğiniz dezenfektanın hoş kokmasını istiyorsanız 8 ila 10 damla arasında esanslı yağ da ekleyebilirsiniz. Ancak elbette elinizdeki en iyi seçenek el dezenfektanı yapmaktan vazgeçip ellerinizi iyice ve sık sık yıkamanızdır. Ellerinizi yıkayarak mikropları cildinizden uzaklaştırırsınız ve böylece koronavirüs ve diğer patojenlere karşı en iyi korumayı sağlayabilirsiniz. Warman şöyle diyor. El dezenfektanlarının çoğu mikrobu öldürmekle beraber bu ölü mikropları cildinizden atmamaktadır. Bu nedenle dezenfektan kullanıyor olsanız bile en önemli adım ellerinizi yıkamak ve bunu yapmaktan çekinmemektir. Alkol, dezenfekte edici mendillerin de ana bileşenidir. Kendi dezenfekte edici mendilinizi yapmak için bir kağıt havlu veya mendil almanız, izopropil alkole veya alkol oranı en az %60 olan herhangi bir çözeltiye batırmanız ve temizlemek istediğiniz yüzeyi silmeniz yeterlidir. Warman şöyle diyor. Koronavirüs salgını öncesinde bile bu işlemi günlük olarak telefonuma ve seyahat ettiğim zamanlarda elime geçen uzaktan kumandalara uyguluyordum. Telefonum alkolle nemlendirilmiş bir bezle temizlendikten sonra güzel ve tertemiz görünüyor. Böylece yol boyunca bulaşan mikropların çoğunun öldüğünü veya bir şekilde yok olduğunu biliyorum. Uyarı: Alkol yanıcı bir maddedir. Lütfen ateşle yaklaşmayınız ve dikkatle kullanınız.